Merhabalar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim, izleyicilerim. Evet, yeni bir haftalık burç yorumlarıyla birlikteyim sizlerle. Ben astrolog Deniz Altın. Beni ilk defa izleyenler, siz de hoş geldiniz. Evet, bu hafta 30 Mart 5 Nisan haftasını anlatacağım size. Bakalım neler olacak, nasıl değişiklikler var ama önemli değişiklikler var. Şöyle burç değişimleri var. Mars Kova burcuna geçecek. Satürn ve Mars Kova burcunda kavuşacaklar. Venüs'ümüz bu hafta burç değiştiriyor, İkizler burcuna geçecek. Yani önemli değişimler bizim de motivasyonumuzu, günlük enerjimizi de değiştirecek tabii ki. Evet, pazartesi günü boyunca İkizler burcunda başlıyoruz güne. İletişim trafiğinin hızlı olacağı, bilgi, ulaşım çok önem taşıyacak. Özellikle dünya genelinde, dijital ortamlarda, sosyal medyada oldukça hızlı bir iletişim trafiğiyle güne başlayacağız. Ama diyorum çünkü sabah saatlerinde ayın Merkür'e bir karesi var. Günün ilk saatinde iletişimde bir engel, bir problem yaşayabiliriz. Onun dışında akşam saatlerinde ayın son açısı zaten saat 17'de ay boşluğa girecek pazartesi günü. O saate kadar çok da parlak bir gün diyemeyeceğim aslında. Çünkü yanılmalar, yanlış anlaşılmalar, yanlış anlaşılmalardan dolayı işte tartışmalar, yanlış ifadeler, cümleler sonuçsuz kalabilir. Biraz üzücü olabilir. Kişisel değil, toplumsal olarak da bunu söylüyorum. Bunları duyabiliriz daha fazla. Ve bugün ay boşlukta olduğu saatlerde akşam saat 9, 21.43'te Ay Mars Kova burcuna geçiyor. Uzun zamandan beri bahsettiğimiz bizim harekete geçme, kendimizi anlattığımız, olaylara verdiğimiz tepkimizi ölçtüğümüz Mars'ımız Kova burcunda seyahat edecek 13 Mayıs'a kadar. Evet, bu Mars'ın bu burca geçmesiyle ilgili bir de Salı günü 31'inde Satürn'e kavuşmasıyla ilgili bir video çekmiştim. Detaylı olarak izlemeliyseniz lütfen, yukarıdan şu an geçiyor olması gerekiyor. Lütfen izleyin. Oraya geri dönüyorum. Evet, Salı gününe geçiyoruz. Yine Ay İkizler Burcu'nda Salı gününe başlıyoruz. Saat 13.43'e kadar ama o gün Salı günü boşlukta olacak Ay. Bu saatler aralığında bugün aslında biraz değişik bir gün. Şöyle değişik. Akşam saatlerinde özellikle Uranüs'e Ayın bir açısı var. Satürn Mars'ta kavuşacak. İletişimle ilgili konularda bir problem, bir blokaj, bir engellenme, bir kısıtlanma, bir daralma söz konusu olabilir. Özellikle internet iletişimi veya yine bizim fiziksel olarak şu an korona gündemi yüzünden biliyorsunuz Mesafeliyiz, izoleyiz, hepimiz evlerimizdeyiz. Sağlığımız için, devletimiz için bunu yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama bunların kapsamı biraz daha genişletilebilir. Böyle bir haber söz konusu olabilir. Ya da bu aslında bugüne bağlı değil. Hani bu Satürn'ün işte Mars'a kavuşumu daha çok yıla yayılacak bir durum esasında. Çünkü Satürn burada 2,5 yıl kalacak. Şurada yine bir önümüzde bir dolunay var. Terazi dolunayı var. Ondan sonra İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Bu tamamen iletişim demektir. Sosyalleşmek demektir. Bu kısıtlanmaların sinyalleri olabilir. İnternet ve dijital platformlarla ilgili bir alanda da olabilir bu. Hani genel olarak dünya çapında da olabilir. Böyle bir şeyler duyabiliriz. Ama sonuç olarak hafta boyunca dikkatli ve temkinli olması gerekiyor. Şimdi özellikle çarşamba günü, 1 Nisan günü daha da dikkatli olun. Cuma günü dikkatli olun. Dikkatli olun derken kötü bir şey olacak, bir olay olacak gibi algılamayın. Fakat şimdi mesela özellikle Cuma günü Ay Aslan Burcu'nda olacak bu arada. Perşembe, Cuma günü boyunca. Yeni ay yaşadık biliyorsunuz Koç burcunda. İşte o yeni ay derecesinde ay orada bir açı yapacak. Dolayısıyla yine şunu da söyleyeyim. Koç burcu yeni ayında mesela burçlara göre anlatıyoruz ya, orada ne yaşayacağınızı söylemişiz mesela, ne olacak? Onu anlamak için aslında o yeni ayın etkilerine bir daha bir bakın, okuyun ya da dinleyin videoyu bir daha. İşte bu yeni ayda başlayan konular böyle ortaya çıkacağı bir hafta sonuna doğru yaklaşıyor olacağız aslında. Cuma günü. Onun dışında tekrar şimdi geri dönüyorum. Salı gününe geçiyorum. Saat 13.43'te ay boşluktan çıkıyor. Yengeç burcuna geçiyor. Aile meseleleri, devlet meseleleri, ülkemizi ilgilendiren konular gündemde olacak. Bu arada yine bugün Mars Satürn'e kavuşacak ve başka ne açısı var ayın? Zorlayıcı başka bir açı yok ama gece saatlerinde mesela Uranüs'e güzel bir açısı var. Salı akşam saatleri güzel, fena değil. Kendinizi anlatmak için de, ifade etmek için de ya da güzel bir fikir mesela bulmak, bir konuyla ilgili düşünmek için güzel olabilir. Fena sayılmaz, güzel. Çarşamba gününe geçiyoruz. Evet, 1 Nisan günü Ay Yengeç Burcu'nda bütün gün yine ailemizle ilgili konular. Ve burada bugün bakıyorum şimdi Şiron'a ayın Güneş'e karesi var. Akşam saatlerinde Merkür'ün Mars'a, yine akşam üzeri de ayın Merkür aslında saat 7.30 sıralarında güzel açı o. Fakat genel olarak şöyle bir şey söylüyorum çarşamba günü için. Özellikle aile büyüklerinizle tartışmalara girmeyin. Burada yaralayıcı konular Üzücü konular olabilir. Onları üzmeyin. Özellikle aile büyüklerinden bahsediyorum. Ay Yengeç Burcu'nda. Evinizin içinde, yine evdeyiz bu arada, onu söyleyeyim. Yaşadığınız mekanlarda, biliyorum hani küçücük evlerde yaşıyoruz birçoğumuz. Kalabalık aileler için konuşuyorum. İlla ki tartışmalar olacaktır. Şartları zorlanmaması gereken bir gün, onu özellikle söylüyorum. Herkes kendini kontrol edebilir. Hepimizin bir mantığı var sonuç olarak. Fakat toplumsal olarak tabii bizim elimizin, yani irademizin dışında da ülkeleri ilgilendiren konular, devletlerle ilgili konularda ve mesela çalışanlar için işverenlerinizle, patronlarınızla, müdür, amir gibi konular, yani tartışmalara girmeyin. Çünkü ayın dediğim gibi güneşle karesi olduğu gibi bir de Şiron'a var. Burada da yara alınabileceğini işaret ediyor. Yani biraz zor bir gün, çok önemli işleriniz, görüşmeleriniz varsa aslında çarşamba gününü es geçin biraz diyeyim size. Perşembe gününe geçtik. Ay Yengeç Burcu'nda. Yine saat 18.47'ye kadar ve bu saate kadar özellikle gece saatlerinde Perşembe'ye geçtiğimiz 01.22 sıralarında Ayın Neptün'ün güzel bir açısı var. Bu gün boyu yaşadığımız, belki stresli bir gün, tartışmalar yaşadık, psikolojik olarak zorlanıyoruz, zaten hepimiz o şekildeyiz. Ama bir kendi kendimize kalıp böyle bir huzur bulabileceğimiz, affedebileceğimiz, bağışlayacağımız saatler diyebilirim. Güzel bir uyku çekebiliriz, güzel rüyalar, mesajlı rüyalar görebiliriz. Sabah çok daha iyi uyanabiliriz. Bir gün önce yaşamış olduğumuz gerginlik ya da sevimsiz şeyleri telafi etme fırsatı verebilir burada. Bunu söylemek istiyorum. Evet, gece saatlerinde ayımız saat, gece saatlerinde değil bu arada, 20.26'da Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Ve Cuma gününe geçiyoruz. Cuma günü boyunca Ay Aslan Burcu'nda. Bu arada Ay Aslan Burcu'nda Cuma ve Cumartesi günü, aslında Perşembe gecesi de öyle olacaktır. Enerjimiz yüksek olur. Biraz daha keyfimiz, neşemiz yerinde olacaktır. Çocuklarla ilgili konular olabilir. Flört, aşk, ilişkiler mesela gündemde olacaktır. Aslan Burcu'nun temsil ettiği biraz daha hayatı renkli, renklendiren, daha keyifli hale getiren konuları konuşabiliriz. Bu arada para piyasaları ile ilgili de özellikle Cuma günü sürpriz şeyler olabilir. Sürpriz, ani, çok hızlı iniş çıkışlar. Yani zaten yaşanıyor ama burada biraz daha şaşırtıcı olabilir. Özellikle altınla ilgili olabilir bu sevgili arkadaşlar. Ama genel olarak şöyle bakıyorum. Gece saatlerinde Cuma günü ayın Mars'a karşıtlığı var. O birazcık zor. Daha sonra Ayın Şiron'a bir açısı var ama sabah saatlerinde yani biraz zor yine Cuma günü. Çünkü Uranüs'e de bir karesi var. Beklenmeyen böyle ani sürpriz gelişmeler yaşanabilir ki özellikle sosyal alanlarla ilgili bazı kısıtlanmalar olabilir demiştik zaten. Bununla ilgili farklı gelişmeler dünya çapında duyabiliriz. Genel olarak da akşam saatlerine baktığımızda güzel. Özellikle Cuma günü akşam saatlerini önemli işler, görüşmeler, birisiyle bir iletişimde bulunmak için akşam saatlerini tercih edin. Çünkü saat 9'dan sonra ayın çok güneşe güzel bir açısı var. Özellikle önemli görüşmeler yapmak, iş bağlantıları veya işte ortaklaşa yürüttüğünüz işleriniz var. Onlarla ilgili görüşmeler yapmanız gerekiyor. Yine cuma akşamını tercih edin. Ve saat yine cuma günü 19.10 sıralarında Venüs bugün İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da çok önemli. Venüs burada çok uzun bir süre kalacak arkadaşlar. Çünkü Venüs İkizler Burcu'nda retro yapacak. Ve Venüs retroları da çok önemlidir. 2020 zaten neden önemli? Tüm hani seyrek retro yapan Mars mesela retro yapacak, sonbaharda yapacak. Merkür zaten 4 ayda bir yapıyor. Venüs 2,5 yılda bir yapar. Mars 2,5 yılda bir yapar. Ve bunların hepsinin aynı yıl içerisinde denk geliyor olması da bizim biraz daha hayatımızı aslında ben yani tabii ki zorlaştırıyor ama hep her şeyin bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sebepsiz değil. Şu an eve izole olup hani kapanmamızın bile bize ilerisi için çok büyük faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Yani benim bakış açım böyle, böyle düşünüyorum. Çünkü yani evrende her şeyin bir açıklaması var. Mantıklı bir açıklaması var. Astroloji de bunu zaten teyit ediyor. Bununla ilgili de başka bir videoda yine konuşacağım sizinle. Özellikle de bu koronanın bize sağladığı faydaları ile ilgili. Evet, İkizler Burcu'na geçiyor dedik. Venüs ve ilişkiler, parayla olan ilişkilerimiz, özel bireysel ilişkilerimiz burada daha hareketlenecek. Çok daha sosyal olacağız. Yani tabii Venüs'ün retro yaptığı dönemi saymıyorum. Ama genel olarak İkizler Burcu'ndaki Venüs sosyal ilişkilerde sosyalleşmeyi çok fazla arttırır. Evet, <clears throat> cumartesi gününe geçiyorum. Ay yine Aslan Burcu'nda seyahat ediyor gün boyu. Ve gün boyu da açılarına bakıyorum. Bugün Merkür gece saatlerinde Neptün'le kavuşacak.
16 derece Balık burcunda, 16 derece su grubu burçlarda gezegenleri olanlar müthiş bir enerji. Merkür Neptün Balık burcunda kavuşması genel olarak hepimizi etkileyecek. Yani sadece balıkları, akrepleri, yengeçleri değil tabii ki. Ama 16 derecede gezegenler olanlar tabii ki ekstra daha güçlü etki alırlar. Fakat hepimizin haritasında mesela Balık burcu neredeyse işte o alanda özellikle 16 derecesi bir bakın haritalarınıza ve onun tam karşısı Başak Burcu'nun 16 derecesi. İşte o alan en fazla etki alan grup olacaktır. Yine düşünceler, olumlamalar yapmak, algılar çok açık olur. İnanılmaz derecede aktif bir hissiyat olur. Çok fazla hissederiz ve manevi boyutta da önemli güzel gelişmeler yaşatabilir. Mesela içinden çıkamadığınız bazı konulara bu boyutta hani biraz daha farklı bir şekilde yaklaşma fırsatı verecektir. Özellikle ilişkilerde daha empati yapma yeteneğimizi arttıracaktır. Daha insancıl olacağız. O gün ve birkaç gün tabii etkili olacaktır bu. Bir gün öncesi de bir gün sonrası da etkili olacak. Özellikle aslında empatiyi çok fazla arttıracaktır. Ama şunu da söyleyeyim, kafaları da karıştırabilir. Hani Merkür düşüncelerle ilgili, Neptün biraz daha hayalperest bir yapıya sahip, özellikle Balık burcunda. Dolayısıyla burada biraz hayallerin de böyle olmayacak hayaller de kurdurabilir gerçekten. Aşırı boyutlara da götürebilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor ama gerçekten inanılmaz hayaller kurdurur ve hayal kurun. Kurun yani. Hayal kurdukça zaten yaşama tutunuyoruz. Böyle güzel bir etki. Ve yine akşam saatlerinde cumartesi günü ayın Venüs Satürn üçgeni kesinleşecek arkadaşlar. Venüs Satürn üçgenleri genellikle aslında toprak grubunda olduğu için mesela ilişkilerde desek kalıcılık verir ve daha somut bir şekilde konuları gündeme getirebilir. Yani bir netice alma, sonuç alma diyebiliriz. Parasal anlamda yine parayla ilgili konularda da başarı getirebilir, bir maddi kaynak getirebilir, beklemediğiniz bir yerden mesela. Yine hem parayla ilgili hem de ilişkilerle ilgili, kadınlarla, kadın figürlerle olan ilişkilerimizde de daha sağlam, kalıcı, çözümsel adımlar attırabilir. Mesela evlilikle ilgili diyelim ki bir evlilik teklifi alacaksınız veya bir evlilik teklifi edeceksiniz. İşte bu açı altında mesela yapıldığında daha kalıcı sonuçlar elde edilebilir. Mesela örnek gösterdim. Evet, onun dışında gece saat 23.18'de Ay Başak Burcu'na geçiyor cumartesi günü.
Pazar gününe geçiyoruz. Pazar günü boyunca ayımız Başak Burcu'nda. Başak neydi arkadaşlar? Bugün yaşadığımız koronavirüsün burçlar üzerinde temel olarak hani gösterdiğimizde bu Başak Burcu temsil eder burayı. Kimi temsil ediyor? Tüm bu sektörde çalışan insanları, sağlıkçıları, bu sektöre emek veren insanları, işte hemşiresinden doktoruna, eczacısına, aklınıza gelen her biri için söylüyorum bunu. Ve bizim kişisel hayatlarımızı, sağlığımızı ilgilendirir Başak Burcu. Hem sağlığımızı hem de günlük hayatımızdaki rutinlerimizi ilgilendirir. Burada tabii ki hijyen de birinci plana çıkıyor ki hatırlarsanız bir Başak Burcu geçen ay dolunayında dedik ki ne olacak? Hijyen, sağlık, titizlik, detaylar ve sağlık çalışanlar öne çıkacak dedik. Ve koronavirüsüyle de bunlar böyle oldu. Ve şimdi bu pazar günü yine bu konulardaki özellikle o dolunayın derecesinde aslında atıfta bulunuyor. Açılarına bakıyorum hemen. Mesela Ay Venüs karesi var pazar günü gece saatlerinde. Bu biraz duygusal olarak zorlayıcı bir açıdır. Yine bugün çok önemli bir gün, pazar günü. Plüton Jüpiter'le kavuşuyor. Bu büyük iki tane gökyüzünün ağır gezegenlerinin kavuşumları. Saydım programın başında da biliyorsunuz. Mars Kova burcuna geçiyor. Satürn Mars'la kavuşuyor. Venüs İkizler burcuna geçiyor ve pazar günü de Jüpiter Plüton'la kavuşuyor. Jüpiter Oğlak burcunda son derecelerine yaklaşıyor ama yılın sonuna kadar Oğlak burcunda. Bu dünya üzerindeki düzenin değişimini anlatan bir kavuşum. Şu an bunu yaşıyoruz ama bunlar önemli olacak tabii ki bu kavuşum o ana. Fakat bu Jüpiter'in retro yapacağı dönem olacak arkadaşlar yıl içinde, yaz boyunca. Bu kavuşumların sonuçlarını tam olarak aslında o retro dönemlerinde daha çok tetiklenecektir. Bir de yıl sonunda Aralığın 28'inde artık Jüpiter Oğlak Burcu seyahatini tamamlayıp Kova Burcu'na geçecek. Zaten oraya da bir parantez açayım. Jüpiter'in Kova Burcu'na geçtiği ana kadar, o yıl sonuna kadar bizim gündemimiz genel olarak hep böyle inişli çıkışlı. Hatta bu hastalıkla ilgili rehavete kapılmayın. Bu retro olacak, Venüs retrosu olacak, Mars retrosu olacak ve Yengeç Burcu'nda bir tutulma yaşayacağız.
Haziran ayında. Bu virüs farklı bir şekilde gündemimize gelebilir. Lütfen bugün edindiğimiz alışkanlıkları bırakmayalım. Rehavete çok kapılmayalım. Evet, Nisan sonu böyle bir rahatlık var. Gökyüzü hafifleyecek. Tabii ki buna da bir çare bulunacak ama dediğim gibi bu virüsün sık sık mutasyona uğrayabildiğini söylüyorlar. Dolayısıyla hani sıcaklara da güvenmeyin. Sıcakta farklı bir şekilde üreyebilir. Lütfen bütün yaz, ki bayram da geliyor bir de, sosyal mesafeyi özellikle çok dikkat edin. Çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Tekrar gündemimiz koronayla farklı bir şekilde gelişebilir. Yani benim gördüklerim bu, olur olmaz bilmiyorum. Gökyüzü bunu işaret ediyor açıkçası. Her zaman tedbirli olalım ve bu hafta da aslında tedbirli olması gereken bir hafta. Pazar günü de yine çok kolay bir gün değil. Söylemiştim, pazartesi yine zor bir gün. Yani genel olarak hafta çok kontrolümüzü de tutmakta zorlanabiliriz haftayı. Biraz daha gökyüzünde mesela düğümlere bakıyoruz şimdi. Düğümler diyor ki bize. Düğümler de bu arada burç değiştirecekler. Onlar da ikizler yay hattına geçecek. Zaten Venüs de ikizler burcuna geçti biliyorsunuz. Bu iletişim, haberleşme inanılmaz derecede değişecek ve korona günlerinin güzelliklerinden bahsedeceğim, yine söylüyorum. Beni çok heyecanlandırıyor. Özellikle sosyal iletişimin bu hani internet çapında böyle şu an mesela online eğitimler, işte biz zaten online çalışıyoruz yıllardan beri ama eğitim sistemine geçmesi özellikle üniversitelerle ilgili konularda çok daha keşfedilmemiş imkansızlıklar yüzünden istedikleri kalitede ya da yerde eğitim alamamış gençlerimize büyük faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü online eğitim dünyanın öbür ucundaki bir eğitim yerinde senin eğitim alabiliyor olman demek. Bu çok heyecan verici, çok güzel bir şey. Bunun için de ayrıca mutluyum. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra da bu hafta Terazi burcunda bir dolunayımız olacak. Bu hafta dediğime bakmayın, 8'inde. Onunla ilgili bir çalışma yapacağım size ve orada bir burçlara göre de anlatacağım dolunayın etkilerini. Ama genel olarak sakin kalın, relax olmaya çalışın lütfen. Biliyorum kolay değil, zor ama çocuklarımız için, geleceğimiz için bazı şeylere katlanmak zorundayız diyorum. Sevgiler yolluyorum size. Kendinize iyi bakın, güzel bir hafta geçirmeye çalışın. Ha bu arada pardon, unutuyordum neredeyse. Bu hafta içinde bir psikolog arkadaşımla, onun davetlisi olarak onun Instagram'ında canlı bir sohbet yapacağız. Çarşamba günü akşam 9 gibi galiba. Paylaşırım sayfamda. Beklerim sizi de. Görüşürüz, hoşça kalın.